Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Lütfen videoma abone olun, like atmayı unutmayın. Çok çok hızlı başladım da şey ettireyim. Arkadaşlar, bu benim yeni hesabım. Öteki hesabımı bilmiyorum. Yani gitti öteki hesabım. Ondan diye. <coughs> Bir dakika, sen şunu koyalım. Böyle dursun. Benim daha böyle şeydir. Benimle ben böyle tutacağım. Ben Hasan'ım arkadaşlar. Vallahi. Ben belki emniyeti aldım böyle suç. Arkadaşlar, hep GTA videolarını atıyorum. Bu şimdi sefte attığım GTA videosu. Çok PUBG videoları attırdım. PUBG videolarında isterseniz 10.000 like gelsin ya da 50 like. Bak ne yaz, 50 kişi bir like atsın yetiyor. Abone de attın arkadaşlar. Bir ailemiz olsun. Ben de aile kurmak istiyorum. Oy, ben bu arabayı çok özledim ha. Bir dakika, elim ağrıdı. <coughs> Vallahi şunu ben çok istiyordum. Bomba gelin nedir kayıp. Bilirsiniz, benim de bir abim var ama o video çekmiyor sadece. Spor yapıyor. Çok zayıfladı. 75 kilo. Kimicik.
Arkadaşlar çok şimdi bir dakika size bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Yani şu an kamerayı kapattım. Arkadaşlar beni görürseniz çok az kaldı. Bir belki bir monitör alacağım kendime. Dördüncü şey beşinciyi bitireceğim arkadaşlar. 4 ile 3'ten geçirsem alırlar galiba. Bir tane monitör yetiyor bana. Video çekerim telefondan, her şeyini biliyorum zaten. Videomuza geçelim. <coughs> Bir dakika, bunu biraz göstereyim çünkü tekrar tıklayayım. Benzinimiz de az kaldı. Görüyorsunuz. Araba bakalım kaçına gidecek. Araba 200'den gider ama. Ama düz yolda. Biz karşıdan bakın. Ananı satayım. Ananı. Ananı. Hayır. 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 <coughs> Arkadaşlar öldü. Öldüm ben. Şimdi biraz kendimden tanıtayım. Ben arkadaşlar Hasan öyle biraz okumuş insan ama çok işlemeyi öyle sevmiyor, ne bileyim. Yani çok canı sıkıyor, istemiyorum. Ama arkadaşlar başlayacağım ki babam demiş alacak işe şey başladı ama bir monitör güzel şeyler alabilirim kendime. Ben Hasan abim var, babam, annem onlar işliyor, annem odada saçını topluyor, yatacaklar şimdi. Abim de arabada duruyor, abim, Ahmet abimle. Böyle bile burada bir şey. Tamam geldik. Lan nereye zıpladın gerçek? Ay polis beni kovalıyor. Lan. Oyun bug'a girdi lan. Ne oldu lan böyle?
Bir dakika. La. Ben senin an... Bir dakika. Arkadaşlar, özür dilerim, video buraya kaldı. 6 dakika şey, 7 dakika. Bu monitörde biraz öyle bir şeyler attı ben oyun. Ne bileyim niye. Şey yaptım çünkü iki şeye bastırdım. Şunları galiba bir yere bilmiyorum gözüküyor. <coughs> Arkadaşlar, bu oyunun adı söyleyeyim size GTA 2 mi? Bu oyunun adı GTA Vice City. Oyunu çok iyi oynayabilirsiniz. Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.